Evet, şimdi bunu nasıl alırız, nasıl görüntüde çıkar bilemiyorum ama e, zaten asfaltın da sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Dört çekere geçeceğiz biraz sonra. Ama gösterelim şöyle bir. Evet, şu anda da e, bayağı gittik daha önceki e, çekimimizden. Orman içindeyiz. Böyle bir orman yolundayız. Hava oldukça serin ama çok güzel burada her yer. Gerçekten çok güzel ve çok iyi bakmışlar. Ne bir tane çöp, ne bir tane izmarit. Bakıyor adamlar.
Bir de gördük onları. Böyle bir yer değildi.
Evet. Aa, bu çalışıyor.
Ha?
Şimdi bir e, duralım.
Dikkat et de şeylere basma. Dikkat et.
Hop. <laughs>
Aa, tam arkandakine basıyordum bir sefer.
E, bu kadar olacak. Ee, çok hoş mekanlar ya.
Bence oralarda çok gezinme de. <laughs> Orada çok fazla.
Buralarda e, kamp alanları var. E, biraz önce bir motosikletli bir grup gördük. Güzel böyle kamp alanı yapmışlar. E, işte ateşlerini yakmışlar falan. Bunun gibi. Bakın ne kadar güzel. Ateşiniz burada. Suyunuz burada. Şimdi bakayım bu pabuçlarla biraz ıslak alana gidiyor gibiyim ama evet. Çok hoş. Emel Hanım.
Ee,
Güzel çam ağaçların aralarında.
Bakalım buradan düşersem sen çek. <laughs> Evet.
Şansını zorluyorsun gibi geliyor bana.
Şöyle şansımı zorluyor olabilirim biraz.
Zıplamadan yürü.
Şöyle geçtim. Oldu. Geleceğim bakalım. Hadi gel. Şu taraftakine bas. Heh. Ya su anca işte en fazla dizine gelecek.
Dengeli bir şey. Dizime kadar suya bassam iyi. <laughs> Ya bütün yüz, yüzüstü düşersem kötü.
Düşersen evet.
Geldim.
Geldik. Ah. Açık araziye çıktık. Ya ne kadar güzel bir yer. Baksana.
Evet.
Burası hakikaten güzel.
Güzel.
Şimdi gene ilginç bir yerden geçerken durduk. Ee, toz koparttık biraz ama şurada kayalar ağaçlarla bir. Ağaçlar bakın o tepelerdeki kayalardan çıkıyorlar yani. İlginç yani burası. Bayağı böyle bir e, yamaçlar var ama her taraf ağaçlarla dolu yamaçlar. Şimdi gidiyorum. Biraz titreşimli olacak çünkü dört çekerle anca gidiyoruz burada. Oldukça ilginç bir coğrafya. Farklı bir yere daha geldik. Buradan geçiyoruz. Şu hemen yolun yanındaki tepe ilginç yani. Nasıl bir taş formasyonuysa.